Serkan Balcı, Galatasaray'a gelirse rakipleri korkutacak bir isim, Fenerbahçeli bir futbolcu olsam psikolojim bozulur. Galatasaray, takıma yapacağı takviyelerle büyük güç kazanmayı hedefliyor. Galatasaray'ın kadrosunu güçlendirmek için transfer hamlelerini sürdürüyor. Ligde 3'te 3 yaparak psikolojik olarak büyük bir üstünlük elde eden Sarı Kırmızılılar, daha da avantaj oluşturacak bir takım oluşturmaya çalışıyor. Ekol Sports yorumcusu Serkan Balcı, Galatasaray ile ilgili yorumlarda bulundu. Balcı'nın açıklamaları şu şekilde. Şu anda Fenerbahçeli bir futbolcu olsam ve Galatasaray'ın maçını izlesem insanın psikolojisi bozulur. Kadroya bakıyorsun, muazzam bir hücum hattı var. Galatasaray'ın kadrosu Türkiye Ligi için fazla. Günay Güvenç'in hakkını vermek gerek ama Ederson ismi rakipleri korkutacak bir isim. Ayakları ve oyun kurması iyi ifadelerini kullandı. Kaan Dursun eşyalarını topladı. Bu hafta evinden ayrılıyor. Galatasaray'la final görüşmesi yapacak. Galatasaray'ın transfer gündeminden düşmeyen bazı isimler bulunuyor. Galatasaray, Manchester City'den ayrılık hazırlığı yapan İlkay Gündoğan için transfer görüşmelerini sürdürüyor. Galatasaray muhabiri Kaan Dursun, İlkay Gündoğan gündemiyle ilgili yorumlarda bulundu. Dursun'un açıklamaları şu şekilde. İlkay Gündoğan eşyalarını topladı. Bu hafta Manchester'daki evinden ayrılıyor. İlkay'ın yeni rotası Galatasaray ile yapacağı final görüşmesinin ardından belli olacak. Oyuncuya Almanya, İtalya ve Arabistan'dan da ilgi bulunuyor ifadelerini kullandı. Gökhan Dinç, bu hafta Türkiye'ye gelecek ve Galatasaray'a imza atacak. Galatasaray'da bu hafta hem gelen hem de gidenlerin yoğun olacağı bir dönem olacak. Ederson'un bu hafta Galatasaray'a geleceği şeklinde yönetimde bir beklenti var. Hem kulüp hem de Ederson'la belli seviyeye gelindi. Galatasaray istediği rakamlara çekmiş durumda. Bu hafta Türkiye'ye gelmesini ve Galatasaray'a imza atmasını bekliyorum. Leroy Sané, Zaha gibi olacak diyen futbol cahilleri vardı. Sane %30'la resital yaptı. Hikayeye bakalım şimdi. Barış Alper Yılmaz yok. Eren Elmalı 2 gol atıyor. Zaniolo asist yapıyor. Osimhen gol atıyor. Sane 1 gol, 1 asist yapıyor. Daha Icardi geri dönecek. Böyle bir hikayenin karşısında hiçbir güç duramaz.
Cuesta transferi süreç yavaş ilerlediği için açıklanmadı. Bugün yarın kap açıklaması bekliyorum. Galatasaray, verdiği paranın fazlasını %80 olarak peşit, geri kalanını taksitler halinde alacak. Galatasaray, Cuesta'dan zarar etmeden çıkacak. Okan Buruk'un hocalığını tartışmak insanların ne haddine. Bu adam bu takımı 3 sene üst üste şampiyon yaptı. En son ligde kime yenildiğini hatırlamazsın. Sonra, Okan Hoca hoca değil. Yok ya, Okan Hoca'nın kanat oyuncularına kattığı değerlere bak. Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Sallai ve şimdi de. Bunları nasıl yok sayıyorsunuz? İfadelerini kullandı. Tugay Kerimoğlu, Galatasaray'ın teklif yaptığı sürpriz ismi duyurdu. Galatasaray kadrosunu alternatifli hale getirmek için yoğun mesai harcıyor. Galatasaray'ın transfer görüşmelerinde bulunduğu yeni bir isim daha ortaya çıktı. Now Spor YouTube kanalında Tugay Kerimoğlu, Galatasaray'ın transfer görüşmesi yaptığı ismi duyurdu. Kerimoğlu'nun açıklamaları şu şekilde. Galatasaray, Geni Katomo ile ilgili geçen hafta teklifte bulunmuş. Şu an iki tarafta düşünme aşamasında. Çabuk, sorumluluk alan, pozisyon çeşitliliği olan bir oyuncu ifadelerini kullandı. Sporting forması giyen 24 yaşındaki Mozambikli oyuncu sağ kanat pozisyonunda oynuyor. Geni Katomo'nun Portekiz ekibiyle Haziran 2028'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Nevzat Dindar, Galatasaray'a sürpriz bir transfer yapacak, gelme ihtimali yüksek. Galatasaray kadrosuna katmak istediği isimler için son görüşmelerini yapıyor. Galatasaray'dan beklenen transferler için artık son günlere doğru giriliyor. Sarı Kırmızılı yönetim tüm temaslarını daha da yoğunlaştırırken sonuca ulaşmayı hedefliyor. Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar, yeni açık YouTube kanalında Sarı Kırmızılıların gündemini değerlendirdi. Dindar'ın açıklamaları şu şekilde. Galatasaray'da Ederson ihtimali her zamankinden daha yüksek. Manchester City'nin Donnarumma transferini bitirmesi halinde bu transfer gerçekleşecek. Nicolo Zaniolo'nun dünkü maç sonrası takımda kalma ihtimali yükseldi. George Gardi'nin kaleci ve stoper bölgeleri dışında bir sürprizi olacağı kanaatindeyim, ifadelerini kullandı. Ali Naci Küçük, Galatasaray oyuncuyla anlaştı. Elini çabuk tutmalı, 5 artı 23 milyon euroluk teklife cevap bekleniyor. Galatasaray'da transferde sıcak gelişmelerin yaşanacağı bir haftaya girildi. Galatasaray, yeni sezona müthiş bir başlangıç yaparken transfer çalışmaları da sürüyor. Monaco'dan Wilfried Singo, savunma transferi için öncelikli isim olarak biliniyor.
Galatasaray muhabiri Ali Naci Küçük, TV Bu Spor yayınında Sarı Kırmızılıların gündemini değerlendirdi. Küçük'ün açıklamaları şu şekilde: Okan Hoca ile yaptığımız sohbetlerde Sané'nin %30-40 arasında olduğunu düşünüyor. Ama Şampiyonlar Ligi'ne başlayacağı için sahada hazır olmasını istedi. Leroy Sané de her hafta üzerine koyarak gidiyor. Galatasaray Wilfried Singo ile anlaştı. Galatasaray'ın elini çabuk tutması gerekiyor. Çünkü Singo için Everton, Newcastle, Aston Villa ve Borussia Dortmund'un ilgisi ve Monaco ile teması var. Galatasaray Monaco'ya 5 artı 23 milyon euroluk teklifini yaptı. Cevap bekliyor ifadelerini kullandı. Kutlu Akpınar, Galatasaray 7 milyon euro ve bonuslara 3 yıllık anlaşma sağladı. Galatasaray transfer görüşmelerini Şampiyonlar Ligi listesi için bu hafta tamamlamak zorunda. Galatasaray kaleci transferi görüşmelerinde henüz sonuca ulaşamadı. Manchester City'den Ederson'un transferi için ısrarcı olan Sarı Kırmızılılar kendi şartlarının kabul edilmesini istiyor. Galatasaray muhabiri Kutlu Akpınar, Ederson transferiyle ilgili son durumu aktardı. Akpınar'ın açıklamaları şu şekilde. Ederson için Manchester City'nin talebi 15 milyon euro. Galatasaray tek hane ve bonus ile bitirilmesini istiyor ve pazarlık sürüyor. Yıllık 7 milyon euro ve bonus ile beraber 3 yıllık sözleşme konusunda oyuncu ile anlaşıldı ifadelerini kullandı.